Süleyman Demirel Üniversitesi Fizyoterapi ve Engelsiz Yaşam Topluluğu'nun engelli bireyler için düzenlediği yoga etkinliği yoğun ilgi gördü. Bedensel ve işitsel engelli bireylerin katıldığı etkinlik Süleyman Demirel Üniversitesi 19 Mayıs Amfisi'ndeki çimenlik alanda gerçekleştirildi.
Engelliler Haftası kapsamında düzenlenen etkinliklere bir yenisi daha eklendi. Fizyoterapi ve Engelsiz Yaşam Topluluğu engelli bireyler için yoga etkinliği düzenledi. Gelin etkinliğin detaylarını birlikte öğrenelim.
Engelsiz Yaşam kapsamında düzenlenen etkinliklerin detaylarını Fizyoterapi ve Engelsiz Yaşam Topluluğu Akademik Danışmanı Doktor Öğretim Üyesi Tuğba İnce mikrofonlarımıza aktardı.
Dün engelsiz hareket panelimizi gerçekleştirmiştik. Bugün de sabahtan empati standımızı kurup üniversitemizdeki öğrencilerimizin ve diğer sağlıklı kişilerin engellilerin neler hissettiğini anlaması için bir empati ortamı oluşturduk. Oldukça da iyi bir katılım vardı. Ardından Pınar Yaşar hocamızın katkısıyla tekerlekli sandalye egzersizlerini yürüme engellilerde workshop olarak düzenledik. En son etkinliğimizde az önce bitirdiğimiz işitme engellilerde yoga etkinliğimizdi. Gayet güzel katılımlar vardı. Umarım önümüzdeki dönemlerde de bu etkinliklerimize devam edeceğiz.
Duy Beni İşitme Engelliler Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Kurum Müdürüyüm. Buraya bugün bu etkinlikte çocuklarımızın nedir, yoganın ne olduğunu, doğayla, güneşle bir buluşma gerçekleştirmek için geldik. Hocalarımız bu konuda sağ olsunlar, onlara hareketleri gösterdiler. Güzel, eğlenceli bir engelli etkinliği oldu. Bundan dolayı mutluyuz.
Engelsiz Hareket isimli bir projemiz vardı. Bu bünyede de bugün tekerlekli sandalyedeki bireylere egzersiz yaptırdık. İşitme engelli bireylerimiz vardı, misafirlerimiz. Onlarla yoga etkinliğimiz vardı. Çok keyifli geçti. Gelen bütün misafirlerimize ben teşekkür ediyorum.
Katılımcılar engelli bireylerin hislerini anlama ve farkındalık oluşturmak için yapılan etkinliklerin devam etmesini istediklerini dile getirdi.